Sayın Bakanım.
İçişleri Bakan Yardımcısı Muhterem İnce, Eskişehir Karayolu üzerindeki trafik uygulama noktasında Kurban Bayramı arifesinde polis ve jandarma ekiplerince yapılan trafik denetimlerine katıldı. Eskişehir'e karayoluyla gelen İnce'yi Vali Erol Ayyıldız, İl Emniyet Müdürü Yaman Ağırlar ve İl Jandarma Komutanı Albay Ercan Atasoy karşıladı. Polis ve jandarmayla bayramlaşan İnce kontrolleri yerinde inceledi. Eskişehir-Ankara Karayolu denetim noktasındaki kontrollerin ardından yaptığı açıklamada bayram tatili için 13 günlük tedbir planı uyguladıklarına değinen İnce, İçişleri Bakanlığı olarak her bayram olduğu gibi bu bayramda da bir takım tedbirler aldık dedi.
Bu kapsamda değerli arkadaşlar 13 günlük bir tedbir planı uyguladık. Sizlerin de bildiği gibi 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nün de bayramla birleşmesiyle toplamda 13 günlük bir tatil dönemi süreci başlamış oldu. Bu süreci kapsayacak şekilde tedbirlerimizi en üst düzeyde tutmaya çalıştık. Bu kapsamda toplamda 120.372 ekibimiz görev başında olacaklar. Yine 226.586 personelimiz de bir fiil görevde olacaklar. Sahada olacaklar, yollarda olacaklar. Yine 45 tane baş müfettişimiz sivil denetimler yapacaklar. Yollarda, sahalarda, bu şekilde alanlarda alınan tedbirlerin nasıl uygulandığını yerinde denetleyecekler. Yine otobüslerde sivil denetimler gerçekleştireceğiz. Daha önceki bayramlarda da bunları uyguluyorduk. Çok amacına uygun denetimlerdi bunlar. Bunları aynı şekilde devam ettiriyoruz. Yine havadan denetimlerimiz çok sonuç getirici denetimler. Bu bayramda da daha sayısını da artırarak bunları devam ettiriyoruz. Helikopterlerle, dronlarla havadan denetimlerimiz başladı. Şu anda da devam ediyor.